Komik Adam'dan herkese selamlar. Yeni bir çizgi roman incelemesiyle karşınızdayım. Bugün sizlere Marmara'nın henüz daha yeni çıkarttığı Spider-Man Life Story ya da Örümcek Adam Hayat Hikayesini anlatacağım. Umarım video sizler için keyifli olur. İyi seyirler. Orijinal adı Life Story olan çizgi romanımız iki bin on dokuz yılında bir limitli seri olarak basıldı. iki bin on dokuz yılında altı sayıdan oluştu. Sonra karton kapak cilt haline toplandı. iki bin yirmi bir yılında bir annual, yani yıllık cilt daha eklenerek yedi sayılık bir seri oldu. Bu edisyonda yine o annual'dan, annual sayının eklenmesinden sonra, yani iki bin yirmi bir yılından sonra çıkan sert kapak baskının Türkçesi diyebilirim. Yazarımız Marvel ve D C'de, hatta Indie Comics'lerde de birçok esere imza atmış olan Chip Zdarsky. Türkçe baskılarda ne var diyecek, soracak olursanız Prestige'den çıkan Örümcek Adam temalı Spider-Man Örümceğin Gölgesi var ve son zamanlarda da çıkan Stillwater adında kendi Indie Comics serisi de var. O şekilde bilindik bir yazar yani kendisi. Çizer ise Mark Bagley. Mark Bagley'i ben çok bilmiyorum, hakim değilim yani çizimleri de göz aşinalığı oluşturmadı bende, hatırlamıyorum. Zaten biraz araştırdım. Türkçe olarak da güncelde bir henüz çizgi roman yok. Çizgi romanımızın Goodreads ortalaması ise altı bin dört yüzden fazla oyla beş üzerinden dört nokta yirmi bir gibi, yani yüksek bir oran. E, maalesef ben buna pek katılamayacağım. Genelde okuyucu ortalamalarıyla paralel ilerlerdi benim notumda. Fakat bunda yani üç nokta yirmi beş nokta atışı verebilecek olursam öyle verdim ama o yüzden beş üzerinden üç verdim sitede. Türkçe baskıdan bahsedecek olursak çizgi romanımız henüz daha bu ayın başında Marmara Çizgi etiketiyle çıktı. iki adet sert kapak edisyonu, bir adet de karton kapaklı piyasa baskısı var. Bendeki sert kapaklı baskının yüz on bir limitli olan. Yani bu kapağı aşırı beğendiğimden almadım ama diğer standart H C kapak diyebileceğimiz kırmızı kapağı hiç beğenmediğim için yani biraz buna mecbur kaldım. O yüzden bunu aldım. Bana sorarsanız karton kapaklı normal piyasa baskısının kapağı bence çok daha iyi. Yani Örümcek Adam Hayat Hikayesi ise bilmiyorum, ben kostümünü görmek isterdim ama yani bu şekilde ilk sayının varyant kapağını da burada görmeyi dediğim gibi kırmızı kapaktan daha çok tercih ettim. Bunun gibi üç farklı baskı var ama hepsinin içeriği birebir aynı. Yani hangisini alırsanız alın, İçerik olarak bir şey kaybetmiyorsunuz. iki yüz kırk sayfalık orta kalınlıkta diyebileceğim bir cilt. Ben bunu açıkçası tek oturuşta okudum. Normalde bazı çizgi romanlar iki yüzün üstünde olduğu zaman ertesi güne sarkıyordu bende ama bunu hızlıca okudum. Yani aşırı keyif aldığımdan okumadım. Biraz, e, hızlı ilerliyordu açıkçası çizgi roman. O yüzden tek oturuşta bitirdim. Bu iki yüz kırk sayfanın içinde de yine çeşitli varyant kapak galerisi de mevcut. O yönden güzel bir özellik olmuş. E, baskı olarak, e, karton kapaklı baskısı Türkçe boy dediğimiz on altıya yirmi dört ebatlarında. Bunlar tabii hardcover olduğu için alttan üstten sağdan soldan her yerde totalde birer santim daha uzundur.
Ama boyut olarak orijinal boyu basılmadığını belirtmek istiyorum. Sert kapak baskısında fiyatına kıyasla aşırı beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Yani Marmara genelde fiyat performans olarak beni pek memnun eden bir yayın evi değil. Çizgi romanımızın içeriğinde konusuna değinmeden önce bu life story, yani hayat hikayesi olayından bahsetmek istiyorum. Bu ilk başta iki bin on dokuzda Örümcek Adam Life Story olarak çıktı ama konsept güzel olduğu için sanıyorum devam edecek. iki bin yirmi birde de Fantastic Dörtlü Life Story çıktı İngilizce orijinalinde. Hatta Arka Bahçe bunu muhtemelen yakında Türkçe'ye kazandıracak ki bu yönden iyi oldu. Yani arda arda iki tane Life Story hikayesi çıkması bence Türkçe çizgi roman piyasası açısından güzel bir gelişme. Amerikan komikler özelinde konuşacak olursak, yani bildiğimiz gibi süper kahramanların bazılarının geçmişi çok eskiye dayanıyor. Yani burada Superman'i örnek alacak olursak, hani bin dokuz yüz otuz sekizde, e, okuyucu karşısına çıkan Superman ta bin dokuz yüz doksanların ortalarında sevgilisi Lois Lane'le evleniyor. İşte iki bin onların ortasında, yani ondan yirmi yıl sonra da çocuğu oluyor. Hani bunun böyle olması gerekiyor. Amerikan komik endüstrisi bir şekilde devam etmeli. Yani insan ömrüne sığdıramazsınız bu kahramanları. Örümcek Adam özelinde de bu böyleyken, yani altmışlı yıllarda ergen olmasına rağmen yani iki bin yirmili yıllara geldiğimizde daha yeni, e, orta yaşlı devresine girmiş diyebiliriz. Life Story konsepti ise buna farklı bir bakış atıyor. Yani Peter Parker altmışlı yıllardan günümüze gelene kadar tıpkı bizim gibi normal bir insan gibi yaşansa nasıl olurdu? Hayatı nasıl bir hal alırdı? Bunun minvaline geçen bir çizgi roman. Biraz gerçek dünyayla bağ kuran bir çizgi roman olduğunu düşündüm. Life Story konsepti özünde bence güzel bir şey ama gel gelelim ki bu çizgi roman özelinde ben beklentimi pek bulamadım. altmışlı yıllarda işte klasik bildiğimiz hikaye, işte örümceğin ısırması, Ben amcanın vefatı gibi bir takım olaylar hemen hızlı bir şekilde geçiştiriliyor ki bunu tekrar anlatılmasına gerek yok zaten. Her sayı, yani her bir sayı yaklaşık on yıl atıyor. İşte altmışlı yılların başında kahramanımız gücünü kazanmışken yetmişli yılların biraz ortasına doğru o döneme damgasını vuran Örümcek Adam Clone Saga diye bir hikaye vardı. Bize Türkçe basılmadığı için belki pek bilmiyordur da. Yine yetmişli yıllarda Gwen Stacy'nin ölümü de gerçekleşti ki bu da spoiler değil. Onların minvaline geçen bir olay. Yani aynı şeyleri aslında dönemindeki kilit olayları burada tekrar anlatmış yazar. seksenli yıllara geldiğimizde ise işte bildiğimiz meşhur Secret Wars, yani Gizli Savaşlar olayı, işte ondan sonra Siyah Kostüm, Venom derken bu tarz olaylar etrafında hikaye dönüyor. E, doksan, iki bin, iki bin onları anlatmayacağım. Onlar daha güncel olduğu için, hani eskiler eskide kaldı ama onlar güncel olduğu için onlara değinmeyeceğim. Bu şekilde gittiğini sizlere söylemeliyim. Kritik olayların başka bir bakış açısıyla, e, What If tadında anlatılması güzel bir olayken çok da iyi anlatılmayınca maalesef pek bir tadı olmuyor. Yani biz siyah kostüm olayını ya da Gwen'in ölümü olayını çok daha iyisini zaten ana evrende gördük. Ana hikaye arkında gördük. Ya burada bunlar değinilecekse çok bambaşka değinilmesi lazım. Çok, e, sağlam bir yerden vurması lazım yazarın. Aşırı dramatik olacak ya, e, güzel bir aksiyon olacak ya da en önemlisi bence bu ikisinin harmanlanmış olmalı.
Ama bu çizgi romanda en azından hikaye anlatım kısmında ben bunu pek yakalayamadım. Yani Life Story adı altında bir yani yaşam hikayesi olan bir çizgi romanın ki özellikle zaman akışı bizimki gibi doğrusal geçiyorsa, karakter zamanla yaşlanıyorsa biraz daha dramatik, biraz daha ağırbaşlı ve aksiyon olsa bile bunun e, dramatize edilmiş olmasını tercih ederim. Yaz, yazar bunu yapmış, yapmamış değil ama ben çok yüzeysel ve sulandırılmış buldum. Yani bunun daha iyi bir örneği tıpkı bu kapak gibi mavi olan Spider-Man Blue Renkler serisine ait bir çizgi roman. Ki çok çok daha iyi. Yani ben ikisi arasında kalsam kesinlikle diğerini tercih ederdim. Onda da dramatik olaylar var. Gelecekten yani günümüzdeki zamandan geçmişe doğru bir flashback'le anlatım var ama hem dramatize edilmiş sahneleri çok güzel hem de aksiyona yedirilme şekli çok daha iyi. Zaten hani Chip Zdarsky her ne kadar popüler olsa ve sevilse de yani ben kendi şahsım açısından çok kalemini beğendiğim bir yazar olarak görmüyorum. Bu benim kendi şahsi düşüncem olduğu için bunun altını çizmek istiyorum. Yoksa benim beğenmeme sebebim tamamen Chip Zdarsky'yi biraz antipati duymuş olmam olabilir. O yönden objektif düşüncelerim, pardon subjektif düşüncelerim bu şekilde ama siz bunun objektif taraflarını alabilirsiniz. Çizimlere de değinecek olursam hani bu konu yani beğenmeme konusu açısından hikayeden bir tık daha iyi olduğunu söylemeliyim. En azından çeşit çeşit paneller, anlaşılabilir konuşma balonları ya da güzel renklendirmeler, çinilemeler görüyoruz. Bundan yana bence sıkıntı yok. Ama başka taraf büyük bir sıkıntı olduğu için çizim yönünde de beni çekemedi. Yani biraz çok Klatyo'ya takılıyor diyebilirsiniz ama daha iyilerini okuduğum için, onlarla kıyasladığım için biraz detaya iniyorum. Bunun çizim konusundaki bence büyük sorunu şu. Bu madem bir yaşam hikayesi olayıysa, karakter on dört on beş yaşında başlayıp da neredeyse yetmiş yaşına kadar varıyorsa cildin sonunda bu yaşlanma efektini bence daha düzgün görmeliyiz. Tamam, Örümcek Adam sonuçta bir süper kahraman ki parasıyla süper kahraman olmuş bir kahraman değil. Gerçekten fiziksel ve mental güçleri olduğu için belki geç yaşlan, yaşlanıyor olabilir ya da e, en kötü kahraman olduğu için kondisyona dikkat ediyor olabilir. Ama normal bir insan gibi yaşlanmaya müsait karakterlerin ki Örümcek Adam'dan yirmi otuz yaş daha büyük karakterler var. Şimdi spoiler vermek istemiyorum ama yani cildin sonunda onların artık yani toprağa karışmış olması lazım ya da dede olmuş olması lazım ki onlar bile gayet normal bir şekilde yürüyüp hayatına devam edebiliyor. Bu beni rahatsız etti. Yani bu Örümcek Adam evreninde geçen alternatif bir hikaye, hikaye ise, herkesin yaşandığı bir hikaye ise bence herkesin yaşlanma efektini biraz düzgün hissetmemiz gerekirdi. Yine var, yok değil. Hani tabii ki de birinci sayıdaki altmışlı yıllarla son sayıdaki iki bin onlu yıllar bir değil. Tabii ki karakterler yaş-, yaşlanmış ama hayat yorgunluğu denen bir yaşlanmışlık olmamış ki çevrede yansımış, çevrede yaşlanmamış. Yani altmışlı yılların o kendine has kıyafeti, popüler kültürü, işte çevresi, arabaları vesaire bunları yetmiş, seksen, doksan, iki bin diye giderekten düzgün bir şekilde e, çizer çizememiş bence. Yani ben bu hissiyatı alamadım. Yani yazar zaten on yıl geçmiş diye bir hikayeyi oradan devam ettiriyor. Çizer bunu daha hissettirebilirdi. Hani o kıyafetler, arabalar, ne bileyim. Onlar da var, yok değil. Dediğim gibi çok daha iyilerine maruz kaldığım için, onları okuduğum için hani o yüzden söylemek istiyorum. Hani Arka Bahçe'nin bastığı Marvel's Mucizeler cildi de o cilt otuzlu yıllardan başlıyor. Yani otuzlardan iki binlere gelene kadarki dönemin dünyanın değiştiğini çok daha iyi anlatmış. Onlarla kıyaslıyorum. O yüzden benim için bu cilt beklentimin çok çok altında kaldı. Fiyatına da değinecek olursam ilk başta bendeki bu yüz on bir limitli baskıdan bahsedeyim. Bunun maalesef baskısı tükendi. Yani şu an yok, zaten Marmara kendi web sitesinde satıyordu sadece. Ama onun dışında sert kapak alacaksanız o kırmızı olan standart sert kapağı da çizgi roman dükkanlarından ve onların web sitelerinden edinebilirsiniz. Karton kapaklı piyasa baskısı ise, ha, bu arada sert kapaklar bin dört yüz liralık bir etikette satıldı. Hiçbir şekilde indirime de girmedi. Ki ben bin dört yüzün bu baskıya çok gereksiz fazla olduğunu düşünüyorum. Yani Prestige'in bastığı Marvel bin altı yüz iki ile kıyaslamak istiyorum. O hem şömizli hem çok daha iyi baskılı hem orijinal boyutlu basılmış. İşte ne bileyim, ayraçlı, dikişi güzel, derli toplu bir cilt. O bile bin beş yüz iken bin dört yüze ben bunun veri, e, satılmasını biraz garip buldum. Yani niye aldın diyecek olursanız sert kapak koleksiyonunu topluyorum. O yüzden aldım ki sadece alacaksanız o yüzden almanızı tavsiye ediyorum. Yoksa bilmiyorum yani fiyatını edecek bir cilt değil bence. Hem baskı kalitesi hem de içeriği olarak. Bir ön sipariş döneminde yani bir yüzde on, yüzde on beş indirim, böyle güzel bir jest yapabilirsiniz okuyucularınıza. Ki Marmara'da ben bunu hiçbir zaman görmedim. Piyasa baskısına gelecek olursak da o da beş yüz on beş liralık bir etiket fiyatına çıkmış. Yani beş yüz on beş bence de karton kapak baskısı için bana da fazla geldi. Tabii ki yüzde otuz üç indirimle bir üç yüz kırk beş liraya alıyorsunuz. Ona etiket fiyatını almıyorsunuz. Hatta üç yüze bile düşürebilirsiniz ama bilmiyorum yani üç yüz lira da bence fazla. Biraz daha az olmasını beklerdim. Dolayısıyla hani çok okumak istiyorsanız piyasa baskısını güzel bir indirimle alarak bu işi kapatabilirsiniz. Örümcek Adam hayat hikayesiyle ilgili benim düşüncelerim bu şekildeydi. Yani sonuca gelecek olursam dediğim gibi ben beklentimi yüksek tuttuğum için benim için biraz hayal kırıklığı uğratmış bir cilt. Ki ben bunu İngilizce ilk çıktığında ilk sayısını okumuştum. Türkçe'ye gelince de heyecanlandım yani. Bir Örümcek Adam Mavi'yle kıyasladım kendi kafamda. Bu bana ait düşünceler bu arada ama dediğim gibi yani onunla kıyasla hiç bence olmamış bir eser. Çizimlerde dediğim gibi bu yaşlandırma olayından dolayı yani kitabın ana konseptini çok iyi veremediği için çizimleri de aşırı beğenmedim. Ama gel gelelim ki yani bu kadar okuyucu bu kadar puan verdiyse ki ya tabii ki de okunabilir bir cilt, kötü değil. Ben sadece kendi şahsi beklentimi yüksek tuttuğum ve Chip Zdarsky'den aşırı haz almadığım için biraz bende sınıfta kaldı. Okuyup beğenenler tabii ki de haklılar. Yani kendi zevk ve beğenileri bu şekildeyse hiçbir şey diyemem. Ama benim zevk ve beğenilerimi aşağı yukarı dikkate alıyorsanız benim düşüncelerim bu şekilde. Umarım video sizin için aydınlatıcı olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.